Herkese merhabalar arkadaşlar. En son Cumhuriyet dönemi Türk şiirini bitirmiştik ve romana geçeceğimi söylemiştim. Küçük bir ara verdim sizlere Cumhuriyet dönemi öğretici metinlerle. Hemen bu konunun arkasından Cumhuriyet dönemi roman ve öyküsüne geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle Nurullah Ataç'la başlıyoruz. Cumhuriyet döneminin en büyük eleştiri ve deneme yazarı olarak karşımıza çıkıyor. Bunun yanında günlük ve söyleşi yazarı olarak da görüyoruz. Nurullah Ataç'ı bize sorularda yaptıracak olan kelime aslında en önemlilerden bir tanesi devrik cümleyi ve dilde özleşme, yani Türkçecilik anlayışının öncüsü olması. Hatta o kadar sade Türkçe'ye, öz Türkçe'ye önem verir ki yabancı kökenli bütün kelimelerin atılması görüşünü savunur. Hatta Arapça diye V bağlacını dahi kullanmamaya çalışır yazılarında. Birçok genç sanatçının yetişmesine, Orhan Veli şiirlerinin yerleşmesine katkısı olmuştur. Eserlerine baktığımız zaman Günlerin Getirdiği çok önemli. Bununla birlikte Karalama Defteri, diyelim Söz Arasında, Okuruma Mektuplar ve Günce adlı eserleri en fazla öne çıkanlardan bir tanesi. Gelelim Suud Kemal Yetkin'e, öğretim üyeliği ve milletvekili yapan sanatçılarımızdan bir tanesi. Suud Saffet takma adıyla şiirler ve mensur şiirler yayımlıyor. Ancak asıl şöhretini denemeleriyle sağlıyor. Onun da bakın Günlerin Götürdüğü var. Nurullah Ataç Günlerin Getirdiği, Suud Kemal Yetkin Günlerin Götürdüğü. Ne diye kodlayacağız biz bunu arkadaşlar? Nurullah getirir, Kemal götürür diyeceğiz. Nurullah getirir, Kemal götürür. Çok fazla çıktığı için bu şekilde kodlayabilirsiniz. Bir de Düşün Payı en fazla sorulan eserlerden. Diğerlerini de burada görüyorsunuz. Zaten hepsini yazmadım arkadaşlar. Cemil Meriç'teyiz. Fransızcayı çok iyi bilen bir sanatçıdır. Çok okuyan, çok düşünen bir insan olarak Batı'yı da Doğu'yu da çok iyi öğrenmiştir. Özellikle Doğu Batı kelimelerini gördüğünüz zaman, Doğu Batı edebiyatlarını sentezler diye bir ifade gördüğünüz zaman Cemil Meriç aklınıza gelecek. Bakın bu ülke, mağaradakiler, Umran'dan Uygarlığa, 40 Ambar en önemli, en fazla çıkan eserleri. Bir de jurnalimiz var mektup söyleşi türünde. Sabahattin Eyüboğlu Mavi ve Kara en çok çıkan deneme kitabıdır. Sanat üzerine denemelerde bir diğer eseridir. Kültür konularını hümanist bir görüşte ele alır. Bizim mavi hümanizmacılarımız vardı. Halikarnas Balıkçısı, Azra Erat ve Sabahattin Eyüboğlu üçlüsü bu anlamda denizi sevme, mavi hümanizma ya da eserlerinde hümanistlikten bahsetme olarak önemli kişiler. Montaigne'in denemelerini Türkçe'ye çeviren kişidir. Eserlerine bakalım.
Anadolu Yolları, Mavi ve Kara Sanat üzerine denemeler, incelemelerine görüyorsunuz. Pir Sultan, Yunus Emre, Köy Enstitüleri gibi eserleri de var. Ama Sabahattin Eyüboğlu dediğim gibi hümanist görüşünü Mavi ve Kara adlı deneme kitabını unutmuyorsunuz. Salah Birsel, sanki bir kadın ismi gibi geliyor ama yanılmayın arkadaşlar. Edebiyatta biliyorsunuz çok şaşırıyorsunuz böyle Bilge Karasu diyorum. Aa, erkek miymiş falan diyorsunuz. Bu da onlardan bir tanesi. Asıl adı Ahmet Selahattin olan yazarımız şiir, deneme, roman, günlük türlerinde yoğunlaşır. Denemelerinin bir kısmı anı özelliği gösterir. Mizahi bir anlatımı vardır. Salah Birsel'in eserleri bu yüzden çok da fazla çıktığını görüyoruz. Dünya İşleri, Hacivat'ın Karısı, Kikirikname gibi eserleri çok fazla sorulur. Azra Erat'tayız. Az önce bahsettiğim o Halikarnas balıkçısı yani Cevat Şakir Kabaağaçlı ve Sabahattin Eyüboğlu ile birlikte hümanist denemecilik çığırını açan kişidir Azra Erat. Eski Yunan kültüründen yaptığı çevirilerle ve hümanist denemelerle kendini tanıtır edebiyat dünyasına. Batı kültürünün temelini Anadolu'ya bağlar. Yakup Kadri'de ve Yahya Kemal'de gördüğümüz Nev Yunanilik anlayışı Azra Erat'ta da vardır. Denemeleri bakın: Mavi Anadolu, Mavi Yolculuk, Sevgi Yönetimi, Mektuplarla Halikarnas Balıkçısı, İşler ve Günler Heseidos'tan çevirisi olarak karşımıza gelecek Azra Erat'ta. Bir diğer sanatçımız Şevket Rado, özellikle radyo oyunları, radyo sohbetleriyle aklımıza gelecek. Eşref Saat onun en ünlü eserlerinden bir tanesi. İnsan Severse, Aile Sohbetleri, Ümit Dünyası diğer oyunları, diğer söyleşileri çok pardon. Vedat Günyol, özellikle çağdaş dünyanın tüm ufuklarını tanıtmaya yönelik bir anlayışı var Vedat Günyol'un. Yeni Türkiye ardında Devlet İnsan mı, Bu Cennet Bu Cehennem öne çıkan eserlerinden bir tanesidir. Gelelim artık arka arkaya edebiyat profesörlerini göreceğiz arkadaşlar. Edebiyat dünyasına düşünceleriyle yön vermiş sanatçıları göreceğiz. Berna Moran'dayız. Bu da <laughs> erkek olan sanatçılarımızdan bir tanesi. İsmi Berna diye kadın düşünmeyin arkadaşlar. Unisex'miş demek ki isimler. Modern edebiyat eleştirileriyle ünlü bir yazarımız, İngiliz dili ve edebiyatını iyi bilen bir profesörümüz arkadaşlar. Bu bakımdan Türk romanını karşılaştırmalı olarak incelemiştir. Edebiyat kuramları ve eleştiri yapıtıyla 1973'te TDK Türk Dil Kurumu Bilim Ödülünü almıştır. Türk romanına eleştirel bir bakış en önemli bilimsel eleştiri kitabıdır Berna Moran'ın.
Mine Urgan'dayız. Erkek değil. Bu sefer karıştırmıyorsunuz. Kadın. 1998'de yayımladığı Bir Dinozorun Anıları adlı yapıtıyla popüler oldu. Bu eser tam tamına 74 baskı yaptı. Bir yıl sonra 1999'da ise Bir Dinozorun Gezilerini yayımladı. Kitapları bu kadar çok satınca bir öz eleştiri yapmış Mine Urgan. Demiş ki kitaplarım nasıl bu kadar çok satıyor anlayamıyorum. Yoksa çok mu bayağı yazıyorum, çok mu basit yazıyorum diye kendini eleştirmiş. Bir diğer sanatçımız Kenan Akyüz, yine Türk Edebiyatı'yla ilgili araştırmalar, incelemeler yapan edebiyatçımız Kenan Akyüz. Özellikle Modern Türk Edebiyatı'nın ana çizgileri eseri çok önemli. Batı tesirindeki Türk Şiir Antolojisi de bir diğer önemli eserlerinden bir tanesi. İsmail Habib Sevük. Evet, yine bir edebiyatçımız. Bu kişi sorulursa şu eseriyle sorulacak. Türk Teceddüt Edebiyatı Tarihi de karşınıza gelir. Bir diğer edebiyat profesörümüz Nihat Sami Banarlı'dayız arkadaşlar. Önemli edebiyat tarihçilerinden. Nihat Sami Banarlı özellikle Türkçe'ye çok fazla önem verir. Türkçenin Sırları önemli eseri. Bir de Resimli Türk Edebiyatı Tarihi. Onun öne çıkan eserlerinden bir tanesi. Eflatun Cem Güney'deyiz. Sevgili masalcı babamız. Neden masalcı baba diyorduk kendisine? Çağdaş masal yazarları arasında en ünlülerinden olduğu için Dede Korkut Masalı ile Andersen Medal Kurumu tarafından 1956'da dünya birincisi seçilmiştir sevgili masalcı baba Eflatun Cem Güney. Eserlerine bakarsanız hep masallarla ilgili eseri vardır arkadaşlar. Bakın. Açıl Sofram Açıl, Dede Korkut Masalları, Gökten Üç Elma Düştü, Az Gittim Uz Gittim gibi. Gelelim bir diğer edebiyat tarihçimiz Agah Sırrı Levent'e. Türk dilinin gelişme ve sadeleşme evreleri, Türk edebiyatında şehrengizler, tarih boyunca Türk dili gibi eserleri var. Pertev Naili Boratav yine önemli halk edebiyatı profesörümüz arkadaşlar. Fuat Köprülü'nün asistanı olarak yetişiyor Pertev Naili Boratav. Halk edebiyatı, halk hikayeleri ve halk masalları üzerine yaptığı derleme çalışmalarıyla tanıyoruz biz onu. Dikkat edin, az gittik uz gittik var. Bakın burada Eflatun Cem Güney'in az gittim uz gittim vardı. Pertev Naili Boratav'ın da az gittik uz gittik adlı eseri var. Sadece tek bir harf değişmiş, karıştırmayın. Falih Rıfkı Atay, onu biz Milli Edebiyat döneminde de görmüştük. Özellikle Atay soyadı bize ata kelimesinden Atatürk'ü tanıtmaya çok fazla gayret etmiş bir sanatçı olduğunu gösterecekti. Özellikle Bakın Zeytin Dağı, Ateş ve Güneş'te Birinci Dünya Savaşı'nda gördüğü anılar vardı. Çankaya'da Atatürk'ü doğumundan ölümüne kadar tanıtıyordu. Atatürk'ün bana anlattıkları bir diğer anı kitabıydı. Gezi yazıları çok soruluyordu. Bizim Akdeniz, Deniz Aşırı, Times Kıyıları, Tuna Kıyıları, Faşist Roma, Kemalist Tiran, Kaybolmuş Makedonya gibi. Bir de Babamız Atatürk adlı çocuk kitabı çıkarmıştı. Daha ayrıntılı olarak dinlemek istiyorsanız Milli Edebiyat Dönemi sanatçılarımız videosuna bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunlar Cumhuriyet dönemi öğretici metinler dediğimiz işte deneme, eleştiri, günlük, anı, mektup, söyleşi, inceleme gibi eserlerde eserler yazmayla karşımıza çıkan sanatçılardan bir tanesi. Bugün nedense konuşamıyorum. <laughs> İnşallah diğer videolarda düzelecek. Bu kadardı arkadaşlar öğretici metinler videomuz. Bir sonraki videomuzda da dediğim gibi Cumhuriyet dönemi artık öykü ve romana geçeceğiz. Bir tablo göstereceğim size. O tablo doğrultusunda o videoları da bitireceğim. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Abone olmayı ve eğer videoyu beğendiysek beğen tuşuna basmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrardan iyi çalışmalar.